Sıcak bir Temmuz günden herkese merhaba. Büyük bir çoğunluğumuz tatilde. Kimimiz şekilde görüldüğü gibi deniz kenarında, kimimiz memleketimizde mis gibi köy havasında, eşi, dostu ve akrabalarıyla birlikte. Bir kısmımız da belki de büyük bir çoğunluğumuz evinde zamanını geçiriyor. İsviçreli bilim adamları böyle bir araştırma yapmış mıdır bilemiyorum ama insanların büyük bir çoğunluğu yalnızca tatil aylarında kitap okuyabiliyor. Tabii benim gibi bütün koşullarda okumaya zaman ayırabilen, otobüste, yatağının başucunda ve hatta malum yere giderken bile elinde kitap bulunduranlar bu kategorinin dışında kalıyor. Hangi sıklıkla okursak okuyalım, kitap seçiminde birilerinin tavsiyesine ihtiyaç duyuyoruz. Biz de Eğitim Destek Merkezi olarak siz kitap severlere yardımcı olmak üzere kitap videoları hazırlamaya karar verdik. Her perşembe günü yeni kitaplarla ilgili değerlendirmelerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Umarız diğer videolarımız gibi kitap videolarımız da faydalı olur. O halde hep birlikte yeni çıkan kitaplara göz atalım. İlk kitabımız romanları kırk dilde yayımlanan Zülfü Livaneli'den. Yeni kitabının adı Bizi Sürükleyen Nehir. Livaneli, edebiyat, müzik ve sinema alanlarında otuzdan fazla ulusal ve uluslararası ödül sahibi. Türkiye dışında Çin Halk Cumhuriyeti, İspanya, Kore ve Almanya'da çok satanlar arasına giren romanlarıyla Balkan Edebiyat Ödülü'ne hak kazandı. A B D'de Barnes and Noble Yeni Büyük Yazarların Keşfi yarışmasında finalist olarak ödül aldı. İtalya ve Fransa'da Yılın Kitabı ödülüne, Türkiye'de ise Yunus Nadi ödülüne ve Orhan Kemal Roman Armağanı'na layık görüldü. Kardeşimin Hikayesi iki bin on üçün, Huzursuzluk iki bin on yedinin en çok okunan romanı oldu. A B D'de Missouri Üniversitesi romanlarını ders kitabı olarak okuttu. Gelelim yeni çıkan kitabına, Bizi Sürükleyen Nehir'e. Kitabın tanıtım bülteninde kitaba ilişkin şu ifadeler yer alıyor. Bizi Sürükleyen Nehir, Livaneli'nin insanlığın tarihi boyunca yıkandığı ırmağı takip ederek vardığı bilgelik noktası. Evrene, insana, insan ruhuna, Türkiye'ye, dünyaya, düne, bugüne ve geleceğe tutulan bir ayna. Livaneli'nin bugüne kadar yazdıklarından, söylediklerinden süzülüp gelenler, hayatın kuytu köşelerinde gezinen, bir gözü ağlayan, bir gözü gülen bir bilgenin sözleri. Anlayabildiğimiz kadarıyla Livaneli'den bu kitabında bir romandan daha ziyade belki de Montaigne'ın denemeler tadını alacağız. Okumadan bilemeyiz tabii.
İkinci kitabımız Ferzan Özpetek'ten Bir Nefes Gibi. Ferzan Özpetek bu kitabında okurlarını Roma ile İstanbul arasında gidip gelen, şimdi ile geçmiş arasında iç içe geçen yaşamları ve yazgıları anlatan gizemli bir yolculuğa çıkarıyor. Et ve tırnak gibiyken yıllar önce meydana gelen bir olayla yollarını ayıran iki kız kardeşin karanlık sırları etrafında örülen bir roman, Bir Nefes Gibi. Tutkularına esir düşenleri, kadere meydan okuyanları, sevgiyi, ihaneti ve her şeye rağmen yılların tüketemediği umudu anlatıyor. Biraz da ilk kez duyanlar için kitabın yazarından bahsedelim. Yönetmen, senarist ve yazar Ferzan Özpetek İstanbul Kalamış'ta doğdu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında gittiği İtalya'da Roma La Sapienza Üniversitesi'nde sinema tarihi öğrenimi gördü. Navona Akademisi'nde sanat tarihi ve kostüm, Silvia D'Amico Tiyatro Sanatı Akademisi'nde yönetmenlik okudu. iki bin on beş yılında ilk kitabı İstanbul Kırmızısı'nı ve ikinci kitabını Sen Benim Hayatımsın'ı yazdı. Bir Nefes Gibi İtalya'da büyük bir ilgiyle karşılandı. Kısa sürede çok satanlar listesinde birinci sıraya yükseldi. Yayımlandığı ilk hafta üçüncü baskıya ulaşan kitap, okurların yoğun ilgisi ve beğenisi üzerine ikinci haftasında dördüncü baskısını gerçekleştirdi. Sonraki kitabımız Evrim Kuran'dan Bir Kuşağı Anlamak. Evrim Kuran, kuşak araştırmacısı olarak biliniyor. Hacettepe Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı ve Sabancı Üniversitesi'nde Executive M B A bölümlerinde öğrenim gördü. iki bin altı yılından bu yana kuşak araştırmaları ve işveren markası çalışmaları yapıyor. Bu kitabı Z kuşağını anlamak isteyenler ve kuşağın ta kendisi için yazdım diyen Evrim Kuran, Z kuşağını küresel köyün kaygılı çocukları olarak tanımlıyor. Kuran'a göre kuşakları anlamak, geçmişi onurlandırmak, geleceği mümkün kılmak için fevkalade bir araç. Bir kuşağı anlamak, bir dönemi anlamaktır. Bir dönem anladığınızda ise paradigmanın kıskacına sıkışmaktan kurtulursunuz. Ve sizin gibi olmayanları kendinize ait yargılarla değil, onlara ait gerçeklerle görmeniz mümkün olur. Bu mümkün olduğunda ise dönüşürsünüz. Birey olarak, kurum olarak, toplum olarak. Evrim Kuran'ın bu kitabı başta eğitimciler ve anne babalar olmak üzere hepimize bir şeyler kazandıracağına inanıyorum. Sırada bir gazetecinin hazırladığı bir kitap var. Türker Akıncı'dan Başlangıç iki bin yirmi. Kitap Mete Yarar, Ramazan Kurtoğlu, Ali Selman Demirbağ, Ali Bektan, Öner Döşer, Sait Ercan gibi alanında uzman isimlerle yaptığı röportajların ürünü.
Türker Akıncı, başlangıç iki bin yirmide başta koronavirüsü olmak üzere Doğu Akdeniz, gıda ve su savaşları, algı oyunları gibi dünyanın içinden geçtiği durumları, yaşadıklarımızı ve muhtemelen yaşayacaklarımızı sorgulayıp araştırıyor. Yazar kitabında dünya biyolojik bir saldırıyla mı karşı karşıya, koronavirüs ile birlikte elli milyon kişi mi ölecek, A B D kendi vatandaşlarını nasıl zehirledi, virüslerle beyin kontrolü nasıl ele geçiriliyor, dünya nüfusunu azaltma projesi devrede mi, gıda ve ilaç sektörüyle insan ırkı bitme noktasına mı geldi gibi sorulara cevap arıyor. Bu haftanın son kitabı bir polisiye. Senarist ve yönetmen Onur Ünlü'den Hesabım Var. Hesabım Var bir devam hikayesi aslında. Hikayemizin kahramanı sıra dışı bir imam. Bir zamanların namlı boksörü, bağlama ve satranç tutkunu Selman Bulut. Hikayenin ilk kısmı İtirazım Var adıyla polisiye komedi türünde iki bin on dört yılında gösterime girmişti. Kitabı okumadan önce filmi izlemek isterseniz, ki ben de iyi edersiniz, filmin YouTube adresini açıklama adresine koyuyorum. Kahramanımız Selman Bulut kısa bir zaman önce puslu bir Şubat günü Selimiye sırtlarındaki yarı görkemli camisinde işlenen ve şeytani bir şekilde üzerine yıkılan karanlık bir tefeci cinayetini cümle namlı dedektife nazire yaparcasına kendi başına çözmüştür. Ne var ki katil müstakbel damadıdır. Bu travmayı atlatamayan güzeller güzeli kızını, Zeynep'ini ciğeri yana yana bir akıl hastanesine teslim etmeye mecbur kalan Selman Bulut, imamlıktan zorunlu istifasının ardından eski müezzini, daha eski evlatlığı ve her daim yoldaşı Efra, Efrahim'le birlikte Laleli'de bir pavyonda çalışmaya başlar. Sonra, sonrasında cesetler, sırlar, seccadeler, kuyular, selfiler, şarkıcılar, yokluklar, izmaritler, polisler, kroşeler. Okuyun. Bu yaz günü iyi gelecek. Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız Eğitim Dem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.